I'm just calling to say I.
Bak görüyorsunuz iki yazdı. Neden acaba? Acaba ne çıkacak? Sonra şuradan bir pıt bin beş yüzlük hemen yapıştır gelsin. Buradan da çıkmadı ya. Ulan para da vermedi. Bak şimdi bu iki taneden max yapıyoruz. Bu maçı alacağız diyorduk. Tık tık tık. Bir aksesuar basayım. Canları gitsin. Yavaşlasın. Yavaşla. Tak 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 tak. Selamünaleyküm. Mi? Ulan var ya ne güzel yavaşlatıyormuş bu aksesuar. Gel kardeşim. Aa, paket gemisi. Etki tepki boşa gitti. Adamı tek attım ya. Kardeşim selamünaleyküm. Aha. Ulan ne vurdum be. Gel kanka gel. Aha öldü o. Ulan ağzını burnunu kırayım. yüz canla yaşadı ya. Aha oraya da bir böcük atayım ben. Selam kardeş selam. Ulan var ya. Ulan var ya çok heyecanlı oynadım ya. altmış canla kaçırdık adamı. Selamünaleyküm dostlarım. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz dostlarım. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün dostlarım markette görmüş olduğunuz şu üç aksesuar haricinde bir de bu Amber'ı saymıyorum. Yani karakterlerin hepsi max diyebilirim. Şimdi üç beş tane kutu var işte. Ben bu şampiyonluk mücadelesine girdim. Neredeydi o? Yani pek bir şey yaptığımı söyleyemem. Kaç tane? yedi tanesini kazanabilmişim. Çünkü biliyorsunuz rastgele takımlarla girdiğim için ben öyle şeyle şanslı değilim biraz bu konularda. O yüzden hiç vaktinizi almayacağım dostlarım. Kutulardan bunu bir max yapalım, tamam mı? Ondan sonra belki aksesuarları oradan çıkarız. Para vermeyiz. Bak görüyorsunuz iki yazdı. Neden acaba? Acaba ne çıkacak? Geliyor bak. Bak ilk kutudan da böyle şanslı olmaz insan. Tık. Mis. Ulan bin lira karımız oldu şu an. <laughs> Hemen geçelim. Başka başka neredeydi? Dükkanımıza girelim. Oradakileri de alalım. Bak Nanik gitti. Geri iade. Anında hemen bak parayı dedi ki geri iade ettik dedi. <laughs> Biraz yorgunum, kusura bakmayın dostlarım. Hemen şuradan bir beş yüze bir küçüğümüz yok mu? Tık. Buna, buradan çıkmadı. Sonra şuradan bir pıt bin beş yüzlük hemen yapıştır gelsin. Buradan da çıkmadı ya. Ulan para da vermedi. Bak şimdi bu iki taneden max yapıyoruz. Dur lan, max olmadın değil mi sen daha? yirmi tanecik nedir ya? Ulan yirmi tane için bir kutu boşa gidecek şimdi ha. Ulan yirmi beş tane için şimdi ben bunu alsam mega kutu boşa gidecek. Hani belki belki buna şey çıkacak. O yüzden dostlar ne yapıyoruz? Şuradan bir küçük kutu açalım mı? Küçük kutu açalım tabii ya. Oğlum ver yirmi beş tane, tık. Tık. Mük, tamam. Şimdi maxlayalım. Ondan sonra şey yapalım. O büyük mega kutularımızı açalım. Hemen kardeşim. Belki o iki taneden yıldız gücünü çıkaracağız. Neredesin? Dükkancık. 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 Gel kardeşim bak. Yıldız gücü de geliyor. Aksesuar da geliyor. Tık. Selamünaleyküm. Ver kardeşim. Uğraştırma bizi. Aa, bir şey çıkmadı.
Buradan versin. Buradan versin. Tık. Tüh be. Bu sefer şansımız yokmuş. Kutulardan bir şey çıkaramadık. Olsun, sağlık olsun. Neyse, kutu kasmış olduk en azından. Yarın bir gün ben onları yazsa çıkartacağım. Şunları da alalım. Hemen ver kardeşim. Aksesuarımız, canımız, kanımız. Penguenciğimiz. Ulan bunun aksesuarını da çok seviyordum ha. O yüzden şimdi hemen bu aldığımız aksesuarları deneyelim ya. Kardeşim gel sen. Seçeyim seni. Senle nerede oynayalım hemen? Burası nasıl? Uygun mu? Bakayım. En çok çalı nerede var? Gel kardeşim senle elmas kapmaca yapalım. Yanımızdaki kardeşlerimiz bu maçı alacağız diyorduk. Tık tık tık. Bir aksesuar basayım. Canları gitsin. Yavaşlasın. Yavaşla. Tak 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 tak. Selamünaleyküm. Mi. Ulan var ya ne güzel yavaşlatıyormuş bu aksesuar. Baba beğendi. Toplayalım. Oo. Selamünaleyküm. Ver kardeş. Gel. Gel bombacık. Kalkanım var kanka. Basarım. Gel buraya. Yiğidim gel. Tık tık tık. Ulan iyi kaçtım ha. Kardeş toplayın toplayın ayrına. Ha öldü. Bombayı alamadı daha. Bak şimdi bir üç yüz I Q daha bir girsin çalıya. Selamünaleyküm. Çat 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 üç yüz yanı. Ulan, ulan bomba var ya. Ulan ne güzel de öldürüyorduk ya. Bizim kardeşlerimiz bir şey yapmıyor ki ama. sekiz tane nasıl onlarda oluyor? Bak bombacıya mı ölecek? Öldü. Kardeşim biraz alın be. sekiz tane nedir adamlarda? Kimde çok? dört onda. Tamam. Çokluğu ben aldım. Ha, bizimki paket olacak şimdi. Ya kardeşim nasıl veriyorsunuz şunları ya? Vallahi canımı sıkıyorsunuz ya. İki taneyi alamadınız ha. Ben mi alayım illa? dokuz, o ağzını burnunu kıracağım. O bir taneyi almam lazım. dokuz dokuz olur. İki tane almam lazım. Selamünaleyküm. Selam selam selam. Pat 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 pat. Güzel. Baba kaçar. Onlar oyalansın dursun. Kardeşim gel. Gel hele gel. Hayır hayır hayır. Vallahi patates oluyorduk ha. Vallahi mükemmel oynamadım mı? Nanik gelmişti. Etkiye tepki yapalım ya. Nanik neredesin sen? Ne diyor? Nani bir düşman hasar aldığında aldığı hasarın yüzde seksen kadarını düşmana geri gönderir. Tamam, etki tepki olayı kardeşlerim. Aa, savaş topu haritası da güzelmiş. Ben niye ona girmedim ki? Orada da iş yapar. Etki tepkiyi bir de burada deneyelim Nanik kardeşimizi. Hadi bakayım etki tepki nasıl yapıyormuşuz? Çat. Kardeş arı. Kanka öldüm be. Yarısı boşa gitti. Aha.
Vurmadı ki. E ben gol atayım o zaman. Kardeşim selamünaleyküm. Ana. Ulan vur. Görmedim ben orada. Aksesuar işe yaradı mı? Topçuyu atmaya uğraşıyordum ya. Hemen hemen ikinci postada şey yapacağız. Şimdi şurada mısın? Anında. Oo güzel vuruyor ha. Aa bayıldık. Kardeşlerim sattınız mı maçı, ne oldu be? Bibik seni yaklaştırmaman lazım ya. İlk golü yedik. Bak şimdi hemen hemen etki tepki. Bak şimdi kardeşim sen gol mü attın bana? Gel hele yedim gel. Ulan var ya. Ulan topçuk maç bitti be. Bu, bu sayılmaz. Seninle bir maç daha yapacağım. Takımdakiler değişsin. Şu etki tepki paket olayını bir açalım. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Sana bir vurmam yok mu? Ulan dondu var ya. Dondu dondu dua etsin. Çat. Ulan iki kere zıpladı be adam. Çat. Vallahi otoyu basarım. Hangi özel gücümü aldım acaba ya? Kalkanı almışız. Anam yanlış kullandık ya. Araba gibi gidiyor ya. Selamünaleyküm kardeş. Çat. Vallahi bizim arkadaş attı çaktırmadan. Ben oyaladım gibi bir şey oldu. Şimdi kim var? Etki tepkiyi bir açalım. Gel kardeşim. Aa paket gemisi. Etki tepki boşa gitti. Adama tek attım ya. Kardeşim selamünaleyküm. Aha. Ulan ne vurdum be. Gel kanka gel. Aha öldü o. Ulan ağzını burnunu kırayım. Yüz canlı yaşadı ya. Ama bu maçı alacağız. Kardeşim kafa attım adama. Öl sen bir. Öl. Ulan ölsene lan, yiğidim. Adama vurdum ama bir şeyler oldu oradan anlamadım ya. Vallahi kalenin ağzını nasıl atamadınız siz kanka ya? Mektubumuzu açalım ya. Açıkta bulunsun. Aha. Bak vurmasam da ölüyordu. Anam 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 anam. Kaç la, attırma la attırma. Lan oğlum topu yanlış. Özel etine boşa kullandı ya. Kardeşim biz de vuralım be ayrına. Ya şu şu çocuğu kastık ya. Vallahi bir şey demiyorum ha. Bu maç bu kadar uzamaması lazım değil miydi? O kadar delik deşik ettim adamları. Golü atamadılar ya. Çat çat çat. Kanka boşa gitti be. Canını yerim. İşte geliyor özel harekat. Paket gemisi. Selamünaleyküm.
Mük. Son olarak kardeşlerim mister P'mizi alalım. Ha, burada zaten yakınmış. Hemen şuradan tık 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 hemen seç. Senle bir çift hesaplaşmamız yok mu? Mük. Paket gemisi yaptık mı tamamdır. Hadi bakalım, yanımızda kolçuk var. Kardeş gel bakayım. Paket al bakayım. Aa bak orada böcük çıktı. Ulan nasıl da böcüğümü gördüm ama olsun bak işe yaradı, vuramadı. Boşa gitti bir şarjörü. Aha oraya da bir böcük atayım ben. Selam kardeş, selam. Ulan var ya. Ulan var ya çok heyecanlı oynadım ya. altmış canla kaçırdık adamı. Bizim kolçuk duvarı tarıyor. Duvar kurşun geçiriyorum diye baktı. Yanlış anlamayın. Selamünaleyküm. Burada mısın reis? Neredesin? Ha? Colt çok içeridesin be kanka. Dur böceği salayım ben oraya. Aa buradaymış. Gel la buraya. Ulan bak bak böcük kesti bak. Üf. Ulan var ya ben de paket oldum ha. Ya şöyle yüz canlılara heyecan yapıp gidiyorum üstlerine ya. Paket gemisi. Ulan ha, alnımızın teriyle dördüncü olduk. Yani ben oynayamadım. Colt da oynayamadı. Bir şeyler oldu ben anlamadım ama yapacak bir şey yok dostlar. Bu arada dostlarım kayıtta değilken Amber'ın özel yeteneği çıkmıştı bana. Ben onu gösterememiştim. Videonun en başına bir yere eklerim ben onu. İzlerken hani şey yaparsınız. Hani e, ben, ben olmayacağım. Şimdiden bilginiz olsun dostlarım. Onun haricinde dostlarım bugün birazcık enerjim yok. İşten geldim falan. Hani yorgun argın biraz zor oluyormuş, onu fark ettim. Ama umarım siz izlerken keyif alırsınız dostlarım. Yorucu bir gün ardından stresimizi attık. Yani karakterlerimiz dediğim gibi hepsi max oldu. Bir Amber'ın işte şeyi kaldı, bu yıldız gücü kaldı. Onun haricinde genel hepsini tamamladık dostlarım. Daha güzel videolarla görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.